Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi ve Pazarcık Belediyesi işbirliğinde Pazarcık ilçesinde sıcak asfalt çalışmaları devam ediyor. Bu kapsamda Pazarcık Atatürk ve 10. Caddesi'nde sıcak asfalt öncesi kilit parke taşı söküm çalışması yapıldı. Çalışmaları yerinde inceleyen Pazarcık Belediye Başkanı İbrahim Yılmazcan şunları söyledi.
İlçemizin çevresini değiştirmeye devam ediyoruz. İlçemizin ve ticaret merkezinin en yoğun olduğu Atatürk Caddemiz ile 10. Caddede bugünden itibaren sıcak asfalt çalışmamız başladı. Muhtarlarımızın ve çok kıymetli Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanımızın talepleri doğrultusunda esnafımızı rahatlatmak, yurt dışından gelen hemşehrilerimizi görselliği yaşatmak amacıyla bugüne kadar ilçemiz merkezinde yapılan 50 kilometrelik sıcak asfaltı ilaveten bugün de 6 kilometrelik sıcak asfalt çalışmamız başladı. Hemşehrilerimize hayırlı olsun. Pazarcığı seviyoruz. Canlarımızı seviyoruz. Pazarcığa hizmet etmek bana pozitif enerji veriyor. Güzel bir pazarcık için, yaşanabilir bir pazarcık için sivil toplum kuruluşlarıyla beraber birlikte belediyecilik, birlikte yönetim anlayışı içerisinde kimseyi ötekileştirmeden herkesi bağrımıza basarak çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Yapılan hizmetlerden dolayı Pazarcık Esnaf Sanatkarlar Odası Başkanı Kemal Salim ise Başkan Yılmazcan'a teşekkür ederek şöyle konuştu.
Şu anda ilçemizde sakinlik varken ve kış gelmeden önce bunu bir an önce yapmaları da bizi sevindirdi, mutlu etti. Esnaflar da bu durumdan hoşnutlar. En azından o yoğun zamanda değil de şu anda yapılması da güzel bir şey. Bundan dolayı başkanımıza, belediyemize, belediye başkanı Sayın Yılmazcan'a, müdürümüze, fen işleri, kaski olsun. Burada yağmur suyuyla ilgili çözüm beraber çözüm ürettik. Yağmur suyunu da bir şekilde biraz azaltma anlamında. Emeklerinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz esnaflarımızın adına.